Ben çocuğa karşı değilim. Aksine pek severim. İstemez miyim canım şöyle kucağıma alıp hoplatıp zıplatmayı, böyle tay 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 durdurmayı?
O zaman ne diye kalbimi kırıyorsun benim?
Senin kalbini kıracağıma benim şu taş kafamı yumurta gibi tavanın içine kırarım Nezoş'um. Ama aritmetik ilmi böyle demiyor.
Canım ne alakası var aritmetik ilmiyle? Çocuğu peydahlayıp ondan sonra kaçmak var mı? Ondan sonra fen istemiyor, ilim istemiyor, bilim istemiyor diye salla dur. Ha, gerçi bana ne? Ben hiç istemiyorum. Şimdiye kadar isteseydim bir futbol takımı düzerdim.
Hı?
Çözüm mü? Değil. Sahası var. İdmanı var, forması var, ayakkabısı var, vidası var, esteği var, kösteği var. Bir çocuk yetiştirmek kolay mı? Şimdi bir Süha yeniden ortaya koymak, böyle devasa bir şekilde büyütmek kolay mı?
Hay ağzını öp. Ağzına sağlık. Bak hemşire hanım ne güzel konuşuyor.
Boşuna konuşuyorsunuz. İkiniz de boş konuşuyorsunuz. Ama ben hak ettim. Yaşıma başıma bakmadan senin gibi zirzopla çelik çomak oynadım. O olsun bana.
Nezoş'um ağlama. Yüreğimi dağlama. Bak Süha ortada. İkimizin yaşı da ortada. 45-45-90. Maç bitmiş, uzatmaları oynuyoruz. Maazallah derler ki karı kocanın yaşının toplamı 90'ı geçti miydi o çocuktan hayır gelmez. Geri zekalı olur. Zaten bir Süha var. Oh!
Senin benim sinirlerimi bozmaya ne hakkın var ha?
Kocan değil miyim canım, her şeye hakkım var.
Seni parça pinçik ederim adam! Ben o çocuğu doğuracağım diyorsam doğuracağım!
Ben de o çocuğu doğurmayacağım diyorsam doğurmayacağım.
Sen kim oluyorsun ha? Sen kim oluyorsun? Sen benim keyfimin gölgesi misin?
Doğurma tıbbi olarak bu çocuk doğamaz mecburiyetinde.
Ben buna bir okuturum, bir üfletirim. Anında ne çocuk kalır ne bebek. Her şeyin bir çaresi var canım.
Ruhi, Ruhi ben senin canını okurum, tamam mı? Yıkıl karşımdan, yıkıl karşımdan, şeytan görsün yüzünü!
Hakikaten Ruhi, sen yatacak yeri olmayan bir adamsın. Git Nusret Efendi ile hallet işini.
Canım siz karı koca arasına niye giriyorsunuz? Vallahi külahları değişiriz sizin de bak.
Ne olacakmış?
Hiçbir şey bilmiyorsam gider soğanın kulağına fıslar.
Ne fıslayacak, ne fıslayacak, blöf yapıyor.
Yok. Ben bu adamla yapamayacağım.
Bal gibi yapmışsın şekerim. Bundan sonra da yaparsın.